Hacı abi selam aleyküm. Selam aleyküm. Emanet.
Başın inşallah.
Başın keke. Vallahi ben axın veya me heye dibe mala mırtıba sekne xirabe.
Otobüs yani. Kendine biraz yani yol yapılmasa o zaman yapmasaydılar yani.
Tabii canım yani.
Ya bozmayaydılar ya bozdularsa yapmaları lazım yani.
Kesinlikle.
Neticede onların elindedir.
Emir kivetini?
Selam.
Selam aleyküm.
Çavan başı.
İl Başkanı Yeme Faruk Dinç. Yani HÜDA PAR İl Başkanı. Fakat Zaza olduğu için o özrümüz var. Türkçe ile bir sorunumuz varsa o şekilde aktarır.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz valla, sağ olun.
İşler nasıl?
İca başkan vedre sorun ki var, sıkıntı ki var, böyle birinci ağızda dinlesek güzel olur.
Bir şey varsa.
Hemen, hemen.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başkanım bu esnaflar.
Abileri biraz dinleyelim. Sorun var mı?
Selamünaleyküm.
Yok Zaza olduğu için
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Özür dileyerek söylüyoruz. Türkçe konuşsak çünkü
Başla göz.
Fark etmiyor abi, sağ olasın.
Bir dinleyelim.
Su konusu, sular faturalar çok yüksek geliyor. Bir de hizmet yok. Bir de her bir fiş okuttuğu zaman başka bir adam geliyor. Sürekli adamlar değişiyor.
Sizin huzurunuzda o sorunu
Ya biz kimseyi tanımıyoruz abi. Geliyor adam içeri giriyor. 400 milyon yazıyor, fişi oraya atıyor, beni ilgilendirmiyor diyor.
Hocam onu
Yani böyle sanki biz burada var ya, başka bir ülkeden gelmişiz, buraya göç etmişiz, bize öyle hakaret gibi.
Aynen onu konuşulmuş.
Gafur abi ben bir anlatayım. Gafur abi.
Bir de parayla çekiyor ha abi. Ha diz ki gelip parayla çekiyor. Geliyor bozuyor, diyor ki kendi paranla yap. Paran varsa yaparsın, paran yoksa öyle kalır.
Ya haklısınız.
Ha bak seher çekmişiz abi, seher olmuyor abi.
Valla şudur, biz dedik bak.
Bir de paramızı da veriyor, bizi mağdur etmeye hakkı yok yani.
Yok, kesinlikle yok.
Kimse kimsenin mağdur etmeye hakkı yok yani.
Şu an
Su parası, elektrik parası verdiğimiz halde
adam kirayı bırakmış diyor, elektrik faturası kurtarayım yeter.
Kesinlikle.
Şu an öyle
Adam bize 1 milyar 200 geliyor.
4 kira, 3 kira diyoruz ya. Elektrik, su bir de
1 milyar 200 bize fatura geliyor.
Diyor tabii ki. Yani sona o değil mi?
Biz sizi ziyaret ediyoruz, böyle sorun, sıkıntılarınız varsa bunu dile getirin dediğiniz bir konu varsa bize iletin, biz de aktarırız inşallah. Nasılsınız, iyisiniz? Selamun aleyküm.
Zaten tanıyorsun ama yine de tanıştırayım. İl Başkanımız Eczacı Faruk Dinç, Kuyumcular Derneği Başkanımız Nazif abimiz, aynı zamanda dayılarım. Esnaf ve Sanatkarlar Oda Başkanımız, eski samimi dostumuz Şehmus Gelen.
Tam teşekkür bir şekilde.
Çetin'de
Kuyumcu esnaf arkadaşımızdır kendisi.
Eyvallah.
Aynı zamanda beraberiz, yönetimdeyiz.
Evet.
Kuyumcu kendisi şu anda.
Valla çok güzel olmuş.
Biraz şeylerimiz var, kusura bakmayın.
Yok, bize yakışır bir şey olmuş.
Tabii teşekkürde bir şey yapmamışız. Ama genel bir açılış yaptığımız zaman inşallah. İnşallah. İnşallah.
Zengin dibin, fakir dibin.
Eyvallah.
Ser çavan.
Wan derdê wan guhdarî dikin, sıkıntîkî heye, tune ye, hebe. Tiştê ji me were
Peki bûn alim, vî awa seyda xwe, ser çavan, çawa tiştê xweş nexwazin. Wela gerekî tiştê xweş hebe. Bu alim kê de haydi ser çavê. Ser çavê. İnşallah.
Biz bugün Diyarbakır İl Başkanlığı olarak Bismil esnafımızı ziyaret ettik. Kanaat önderleriyle görüştük, dertleştik. Gerçekten Bismil halkının misafirperver olması, böyle değerli insanların Bismil'de olması bizi gururlandırdı ve bundan mutlu olduk. Ancak Bismil halkımızın bu kadar iyi olmasına rağmen bu halka karşı yeteri kadar vefanın gösterilmediğini gördük. Bismil'in caddelerinin durumu aylardır böyle çalışmaların devam ettiğini ve sokaklarının, kaldırımlarının yapboz haline geldiğini, işte elektrik faturalarının özellikle esnafların, tarımla uğraşanların artık bezdirdiğini ve halk bu noktada gerçekten bir dokunduk, bin ah işittik. Mülki amirlere acil çağrımız, bu yollarla böyle yapboz halini almasın. Bu kaldırım taşları ayda bir, iki ayda bir değiştirilip işte inşaat haline döndürülmesin. Dükkanlardan tozdan geçirilmiyor. Ve bu elektrikle, su faturalarıyla ilgili acil bir şekilde bir düzenleme getirilsin. Halk istisnasız herkes bu noktada şikayetçi ve bu sorunların çözülmesi için yetkililerden bir çözüm bekliyor. Bismil'in bu caddelerin şu an ışıklarla, belki çiçeklerle pırıl pırıl olması gerekirken toz topraktan maalesef geçilmiyor.